Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gacha Kulüp'te e, size göz önereceğim. Evet, göz yapımlarını göstereceğim. Şimdi ilkiyle başlıyoruz. Göz yapamayanlar için göstereceğim bu arada. E, benim arkadaşım gibi göz yapamayanlar için. Birincisi arkadaşlar, bunu alıyorsunuz. Sonra istediğiniz herhangi bir renk yapıyorsunuz. Ben böyle şey olsun. Şöyle siyah olsun. Olmasın siyah. Siyah vermiyorum. Hmm. Şunu yapalım. Sonra arkadaşlar e, bunu yapalım yine. Sonra şuradan gözün şeyini yapmayalım. Ayarlara girelim. Şöyle uzatalım. Sonra küçültelim. Böyle yapalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir e, göz oluyor. <laughs> Buna istediğiniz her türlü şey katabilirsiniz. O zaman sıradaki gözümüze geçelim. Şimdi arkadaşlar sıradaki gözümüz ee, gösteriyorum. Gelelim oraya. Neredesin? Burada. Arkadaşlar bu arada bu Gacha Kulüp için geçerli. Yani Gacha Kulüp yükleyip sonra göz yapamayanlar için gösteriyorum. Böyle yine istediğiniz şey yapayım. Yapayım. <laughs> Konuşmayı unuttum. Sonra şöyle arkadaşlar uzatın. Bir küçültün. Bu pek güzel olmadı arkadaşlar, söyleyeyim. Şöyle bir saniye ayarlamaya çalışıyorum. Böyle kıskın gibi şöyle. Ne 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 ne. Ne arkadaşlar bunu bence kullanmayın. Ama ben yine de gösteriyorum beğenenler için. Evet, ayarlar bu. Göstereyim hemen. Burada videoyu durdurabilirsiniz. O zaman herkes yaptıysa sıradaki göze geçelim. Evet, sıradaki gözümüz yapma Patoş. <laughs> O değil arkadaşlar. E, kemiriyor da. Kuşum. <laughs> Şimdi sıradaki gözümüzü arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Yapma Patoş. Neredeydi ya? Ha, buydu değil mi? Ay çok gitti. Neyse, bunun rengini değiştireceğim bu sefer. Evet, çok değiştirdim var ya.
Şimdi bunu şöyle yapın. Şöyle uzatın. Şöyle yapın. Evet, yine ortaya mükemmel bir göz çıkıyor değil mi Kadoş? Çok güzel yapmışsın diyor. <laughs> Ee, evet. Ayarları gösteriyorum. Hangi göz oldu? doksan üç. Ve ayarları. Evet, baktıysanız diğer gözümüze geçelim. Kaç tane göz yaptım bu arada? Tamam. <laughs> Neyse. Diğer göze geçelim. Sıradaki gözümüz ise arkadaşlar ee, şu. Bu göz çok kolay yapılır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ee, şöyle şöyle hola. Adios. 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 Şöyle azıcık da şey yapıyoruz. Evet, bitti. Sonraki gözümüze geçelim. Sonraki gözümüz bu. Arkadaşlar e, rengini seçelim. Gözüm kapalı seçiyorum. Bu çıktı. Sonraki rengim. Hayır. Bu çıksın. <laughs> Neyse. Sanki gözümüz bu. Yani be. Ne diyorum ben ya? Sabah sabah pek uyanık değilim de. Arkadaşlar böyle uzatın. Uzatın da uzatın. Sonra biraz ayırın. Sonra biraz aşağı indirin. Şöyle yapın. Çok uzattınız. Böyle. Yani güzel oldu bence. Sonraki gözümüze geçelim. Sonraki gözümüz bu arkadaşlar. Ben bu gözü pek sevmiyorum. Sevenler var mı bilmiyorum. Ee, vardır illa ki ama e, ona uygun yapamıyorsunuzdur gözü. Uygun yapamıyorsunuzdur belki. Şöyle yine uzatın. İnceltmeyin. Böyle yapın. Şöyle. Aşağı indirin. Mük bir göz oluyor yani. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer beğenmediyseniz like atmayın. Beğenmediyseniz izlemeyin de. Pişt, yapma. Neyse. Bay bay.